Değerli vatandaşlarım, bugün Amerika'da önce siyahilere karşı yapılan ırkçılığa karşı koyan, ardından Müslümanlık ve insanlık için mücadele eden Malcom X'in şehit edilişinin 49. yılı. Malcom X benim çok ilgi duyduğum ve gençlerin özellikle bilmesini ve tanımasını arzu ettiğim bir şahsiyettir. Kendisi hayatı insan hakları mücadelesine adamış ve inandığı dava uğruna var gücüyle çalışırken şehit edilmiştir. Batılı Hristiyan dünyasında insan hakları mücadelesinde bulunan insanlardan bahsedilirken genelde Müslümanlara yer verilmez. Ama Malcom X mücadelesi ve dik duruşuyla bu tabloda yerini almış ve dünya için çok önemli bir simge olmuştur. Bir Müslüman hem kendi haklarını hem de tüm dünyadaki insanların haklarını savunmalıdır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bizlere ey insanlar diye hitap ediyor. Evrensel bir hitap şeklidir bu. Peygamber Efendimiz veda hutbesi evrenseldir. Ve insan hakları evrensel beyannamesi Efendimizin bu hutbesini temel almaktadır. Malcom X'in babası ırkçı KKK tarafından öldürülen Malcom X mücadelesine önce siyah milliyetçiliğiyle başlamıştır. Daha sonra da sadece Müslümanların haklarını savunmak için çaba göstermiştir. En son aşamada ise evrensel insan hakları mücadelesi için uğraşmış ve 1965 yılında suikasta kurban giderek şehit edilmiştir. Bizim toplumumuzda ırkçılık yoktur. Irkçılığı görmek isterseniz Amerika'ya bakmamız gerekir. Ülkemizde insanlar aynı camide ibadet ediyor. Birbirlerinin cenaze namazını kılıyor. Amerika'ya baktığımızda hala beyazların kilisesi ayrı, siyahların kilisesi ayrıdır. İşte ırkçılık budur. Hala insanın siyah ve beyaz olduğu tartışılır. Biz aynı safta yan yana durup omuz omuza namaz kılıyorsak, birbirimize dua ediyorsak, başta Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere AK Parti'mizin dünyanın neresinde mazlum insanlar, ötelenenler, ayrımcılığa maruz kalanlar için var gücüyle sesini çıkarıp özgürlük mücadelesini veriyorsak bu inandığımız dava içindir. AK Parti'den önce ırkçılık vardı. Kimse kusura bakmasın. Yapılıyordu. Bu ülkede insanlar ayrıştırılıyordu. Ötekileştiriliyordu. Öteleniyordu. Katlediliyordu. Biz hepsini yaşadık. Hepsini de gördük. Ama hamdolsun ki iktidarımızla birlikte ırkçılık da sona erdi.
Geçmişte kaldı. Bu anlamda dünyada ve özellikle de Amerika'da başlatılan mücadelesiyle hepimizin gönlünde taht kuran Malcom X'i bir kere daha saygıyla ve rahmetle, sevgiyle anıyoruz.